Gerçeğe dönüşmesini istediğimiz hayaller birçok alanda olabilir. İş konusunda olabilir, okul konusunda olabilir, kendimizin daha iyi bir versiyonuna ulaşma konusunda olabilir ya da sadece bir çanta beğenmişsinizdir, bir ayakkabı beğenmişsinizdir. Onu almak bile olabilir. Hayalin büyüğü küçüğü yoktur. Sadece gerçekleşen ve lafta kalan hayaller vardır. İşte aslında bu lafta kalmama durumunu başarabilmek için dünyanın bize sunduğu bazı sırlar var. Kolay olanın peşinden gitmeye pek fazla yanaşmıyoruz. Yani sanki bir şeyler zor olursa, zor yoldan ulaşabilirsek bizim için daha değerli oluyor. Tabii ki hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek her zaman çok kolaydır. Hayal edin olsun, olumlu düşünün olsun gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Öyle bir yerde değilim. Hani şu elini taşın altına koymak deyimi var ya, tam da onu savunuyorum. Ama sıkıntı şu, o taşlar her zaman en ağır taşlar olmak zorunda değil. Bu konuyla ilgili kendimden bir örnek vermek istiyorum. Üniversite hayatım boyunca ve üniversiteye başlamadan önce de her zaman yaratıcı şeylere çok fazla ilgim vardı. Ekseriyetle fotoğraf çekmeye ve haliyle zamanla bu hobime hayatımda daha fazla yer açmaya başladım. Belki fotoğraf malzemelerim için kendime bir dolap edindim. Belki fotoğraflarla ilgili daha fazla araştırmalar yapmaya başladım. Diğer insanlar ne yapıyor diye. Ve sonra zamanla baktım ki aslında benim bu hobim benim hayatımda kendine yer bula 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 büyümeye başlamış. Düşündüğünüz şeylere hayatınızda yer vermek durumundasınız. Eğer onu hayatınızda daha fazla görmek istiyorsanız. Şöyle düşünün. Diyelim ki bir misafirliğe gittiniz ve o misafirlikte sizin için ayrılmış özel bir oda var. Yatıyorsunuz. Özel bir yatak odası ayarlanmış. Gece uyumanız için pijamalarınız ayarlanmış. Size çok güzel yemekler hazırlamışlar. Yani sizin için bir alan yaratmışlar, geçici de olsa. Siz kendinizi böyle bir yerde mi daha mutlu ve rahat hissedersiniz? Oraya mı daha fazla gitmek istersiniz? Yoksa bir yere gidiyorsunuz. Evet, yine bir karşılama var. Geldiğinizden memnunlar ama sizin için hiçbir hazırlık yok. Rahat edemiyorsunuz. Kendinizi oraya ait hissedemiyorsunuz. Bir an önce kendi evinize gitmek istiyorsunuz. Ya da bu tarz bir yere mi daha fazla ziyarete gitmek istersiniz? Muhtemelen birinci yere daha fazla gitmek istersiniz. Yani sizin için alan tanınan yere. Dünyada her şey bir gün düşünceydi. Yani dünyadaki her şey, hayatımızdaki her şey, işimiz, evlendiğimiz kişi, gittiğimiz okul, yaptığımız şeyler, hepsi bir gün bir düşünceydi. İnsanlar ebeveyn olmaya bile düşünerek karar veriyor ve sonrasında somutluğa geçiyor. O mesleği yapmayı düşünerek karar veriyor ve sonrasında somutluğa geçiriyor. İşte aslında hayatınızda Eğer ki olmak istediğiniz şeye, yapmak istediğiniz şeye, dönüşmek istediğiniz şeye veya hayatınızda daha fazla görmek istediğiniz şeye, bu her şey olabilir. Para olabilir, iş değişikliği olabilir, tarzınızı değiştirmek istiyorsunuzdur, her şey olabilir. Buna alan tanıyın. Ben fotoğrafla ilgili kendime bir alan yaratmaya başladıkça bu yavaş yavaş benim profesyonel olarak ilgilendiğim bir şey haline dönüştü önce. Önce bunu kendime ispatladım yani. Benim hayatımda vardı, görüyordum, dokunabiliyordum. Dokunabildiğiniz bir şey haline getirin. Daha sonrasında dediğim gibi bir dolap edindim. İçine malzemelerimi koydum. Artık somut olarak da odamda bu yer edinmeye başladı. Sonrasında diğer insanlar ne yapıyor diye araştırmaya başladım. Sonra yaptığım şeyleri, fotoğrafları bastırdım. Sonra bunu diğer insanlarla buluşturdum. Onlar için de var ettim. Bir gün düşünceydi. Acaba fotoğrafçı olabilir miyim? Acaba sevdiğim şeyi hobimi, işime dönüştürebilir miyim? Gerçekten fotoğraf çekerek para kazanabilir miyim? Bir düşünceydi. Sorguladığınız her şey bir gün bir düşünceydi. Ve sonrasında bilmeden veya bilerek, o zamanlar bunun gücünün farkında değildim. Sadece içgüdüsel olarak bunu yaptım. Ve bir baktım ki gerçekten de hayatımı buradan kazanmaya başladım. İstediğim markalarla, sevdiğim markalarla fotoğraf çekimleri düzenlemeye başladım. Yaptığınız şeyleri, hayatınızda daha fazla görmek istediğiniz şeyleri bir yerde biriktirin. Bunlar aynı zamanda sizden kuvvet aldığı kadar birbirlerinden de kuvvet alırlar. Küçüğü küçümsemeyin. Büyüğü de gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Ve hayatınızda daha fazla görmek istediğiniz şeye mutlaka ve mutlaka alan yaratmaya başlayın. Küçücük de olsa.